Şimdi <clears throat> birinci mecliste e, Kürdistan mebusları vardı. Yani adlarının altında Kürdistan mebusu yazıyordu. E, dolayısıyla bir Kürdistan olduğunu kabul etmemiz gerekiyor mu? Bunu bir düşünmemiz lazım. Eğer o mebusun altına Kürdistan mebusu yazmayacak olsaydık ne yazacaktık? Ermenistan mebusu yazacaktık. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim e, başındaki e, tavrımız o. Yani e, Müslümanlaşmanın bir tabiri olarak biz Kürdistan'ı e, zikretmiş insanlarız. Lozan'da e, karşımızdakiler ısrarla Kürtlerin azınlık olarak tanınmasını e, bastırdılar. Doktor Rıza Nur diretti. O kadar cansiperhane falan filan bir mücadele de değil yani. Hayır, kabul etmiyoruz. Biz Müslümanları bir bütün olarak sayıyoruz denildiği için Lozan'da Kürtler azınlık olarak zikredilmedi. Ee, Araplar da zikredilmedi. Ee, yani Kürtler e, bir milli dava gütmekte midir? Bu soru, yani dünyadaki siyasi konjonktürden bağımsız bir dünyada Kürt olmayanların elde etmek istedikleri hedeflerden ayrı, onlarla iç içe olmamış bir Kürt meselesi var mıdır? Vardır dememeye, demeye zorluyorlar bizi. Yoktur derseniz sizi e, yok etmeye çalışıyorlar. Yani e, kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir dediğiniz zaman Türkiye'de yaşayan ve Türkçe bilmeyen, bilmeyen ne kadar insan kendini Türk olarak e, tanımlayacaktır? Bunu bir düşünmemiz lazım. Yani e, bir insana Türk müsün, gavur musun diye sorduğun zaman Türk'üm diyecektir. Yani
Ama, ama o soruyu Müslüman mısın olarak alacağı içindir belki o.
evet ama yani bunu Arnavut da böyle anlamak zorunda. Yani Türk müsün, gavur musun dediğin zaman Arnavut Türk'üm diyecek.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu bu böyle bir şey. Ee, yani Türk denilince Müslüman anlaşılıyor olmasından kim rahatsız oluyor? Herhalde e, başkaları yani. E, şimdi e, diyelim ki Ermeniler ve Rumlar Müslümanlaştıkları zaman kendilerine artık Ermeni değiliz, Müslümanız, e Türküz demek zorunda kalmadılar mı? Yani netice bu olmadı mı? Onun için yani biz Türkiye'nin bir şey olup olmayacağı, Türkiye'nin bir yükselişe kavuşup kavuşmayacağını konuşmayı bir tarafa bırakıp Türkiye'nin nasıl zaafa uğratılabileceğini üzerinde kafa yoruyoruz. Yani televizyon programlarında zaman zaman şöyle sözlerle karşılaşıyoruz. Gittikçe sıklaşmaya başladı. Dünya ve insanlık lehine olan bazı şeyler söz konusu olduğunda bazen memleketimizin aleyhinde olsa bile bazı şeyleri kabul etmemiz lazım. Bunları siz de duyuyorsunuz değil mi? Demek ki <laughs> bu iş böyle yürüyor. Yani bundan insanlık kazanacak, Türkiye kaybedecek de, demeye çalışıyorlar. Halbuki e, Türkiye kazandığı için insanlık kazanacak diyebilmemiz lazım. Türkiye iyi bir duruma geldiği için dünya yeni bir örnekle karşılaşacak. Ve bugüne kadar başının çaresine bakmış bütün toplumlar kendi yaptıkları şeyin başkalarına örnek olmasına olmasını sağladıkları için bir kazanç elde ettiler. Biz niçin bu kazanca talip değiliz?